1971-1972 sezonunda Fuar Şehirleri Kupası'nın ismi UEFA Kupası olarak değiştirilmişti. Aynı sezon bu kupada oynayan ilk takımımız Fenerbahçe oldu. Fakat Macar Ferencvaros'la İstanbul'da 1-1 berabere kalıp deplasmanda 3-1 yenilerek elendi.
52. dakikada vurdu Osman, sekti taraftan sağdan, vurdu Yaşar ve gol! 52. dakikada Yaşar topu filelere mıhladı. Osman gerilerden vurdu topa, Yaşar aradan fırladı, sertçe bir plaseyle durumu 1-0 yaptı. Sağ açıkları Söke, yaptı ortasını, uzandı Yavuz, olmadı Yılmaz.